Bilgisayarınıza format atmadan e, nasıl Windows yüklersiniz? Bugün e, bundan bahsedeceğim biraz. Hemen başlayalım isterseniz. E, tabii yükledikten sonra da bu Windows görüntüsünü, bu sanal bilgisayarı kendi Mac'in dahili hafızasına değil S S D'ye atacağız. Bunu yapmak için U T M programını kullanmamız gerekiyor. U T M'i iki şekilde indirebiliyorsunuz. Birincisi App Store'dan, İkincisi de U T M'in sitesinden. App Store'a girdiğinizde yaklaşık dört yüz elli liralık bir ücret gözüküyor. Bunu ödememek için U T M'in sitesinden indireceğiz. Hemen tarayıcıyı açalım. Tarayıcıda mac nokta get U T M nokta app şu adrese giriyoruz. İki tane seçenek çıkıyor karşımıza. Bir tanesi direkt olarak download ediyor. Diğeri, e, uygulama mağazasına yönlendiriyor. E, biz direkt olarak download edeceğiz. Download'a tıkladığınızda zaten uygulamayı, dosyayı indiriyor. E, ben şu an indirmeyeceğim. Ben de zaten daha önceden inmişti ve kurulu şu anda. E, o yüzden ikinci kere indirmeyeceğim. E, şimdi bir, e, yükleyeceğimiz Windows'un I S O dosyasını bulmamız gerekiyor. Herhangi bir Windows yükleyebilirsiniz. Ben Windows iki bin on altı Server yükleyeceğim. Google'a hemen yazalım. Evet, daha önceden girmişim zaten. Burada hangi amaçla, e, Windows'u kullanacağınız önemli. Ben S Q L için kullanacağım Windows'u. Windows Server iki bin on altı, e, versiyonu, e, bence S Q L için kullanmak, e, adına ideal bir versiyon. E, o yüzden ben bunu tercih ediyorum. Tabii bu tamamen sizin tercihinize kalmış bir durum. E, buradan hemen I S O dosyasını indiriyoruz. Ben yine daha önceden bunu indirdiğim için tekrar indirmeyeceğim. Şöyle kapatıyorum. Evet, I S O dosyasını indirdik. E, U T M'i de indirip kurduğunuzu varsayıyorum. Zaten Mac'te program kurmak çok basit. Hemen U T M'i açalım. Evet, U T M açtığımızda karşımıza böyle bir ekran geliyor. E, buradan, e, yeni bir tane sanal bilgisayar oluşturmak için Create a New Virtual Machine'e tıklıyoruz. İki tane seçenek geliyor karşımıza. Ee, üstte ta-, üst taraftaki seçenek hızlı yüklediğinizde, evet, hızlı çalışıyor Windows gerçekten. Ee, ama, e, bütün programları yükleyemiyorsunuz ve Windows'un kayıt dosyaları gibi dosyaları, e, bazı dosyaları kurulmuyor, e, bu üst taraftaki seçeneği seçtiğinizde. Alt taraftaki seçeneği seçtiğinizde de emülatör, e, mantığıyla çalışıyor. E, her şey kuruluyor ama biraz daha yavaş çalışıyor.
E, burada tamamen sizin tercihinize bağlı olarak e, değişecektir e, seçiminiz. Eğer S Q L gibi ya da işte Power B I gibi farklı böyle e, karışık büyük bir program yükleyecekseniz e, bilgisayarınıza alttaki seçeneği seçmenizi öneririm. Çünkü üstte bazı problemlerle karşılaşabilirsiniz eksik Windows dosyalarından ötürü. E, ama ben sadece Windows'u işte e, internette dolaşmak ya da e, kullanım kolaylığı olsun diye yüklüyorum. Ne bileyim, e, yazılımla alakalı e, bazı işler yapacağım vesaire e, tarzında e, bir düşünceniz varsa üst tarafı da tercih edebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Biz bugün e, Emulate versiyonundan ilerleyeceğiz. Yani alt taraftaki seçenekle ilerleyeceğiz. Burada zaten e, daha önceden ön konfigüre edilmiş bir şekilde Windows ve Linux seçeneklerini bize sunuyor. Bir de e, custom kısmı var. Other diyor. E, biz custom'a basalım. Burada diyor ne şekilde yükleyeceksin diyor. C D D V D imajı şeklinde mi yükleyeceksin diyor. Farklı seçenekler de var. Biz C D D V D imajı şeklinde yükleyeceğiz. I S O dosyası indirmiştik. I S O dosyanı seç diyor. Seçelim. Şuydu sanırım, evet. Evet, dosyayı seçtik, ilerledik. Şimdi burada e, RAM seçtirecek bize. Evet, üst taraftaki mimari ve sistem seçeneklerini zaten program bizim için otomatik olarak seçiyor. Ee, biz burada e, bellek miktarını e, seçmeliyiz. E, otomatik olarak dört gigabayt e, RAM seçili gelmiş. E, bu tamamen yapacağınız işleme, ne için kullanacağınıza ve e, bilgisayarınızdaki donanım olarak RAM miktarına göre e, seçim yapabileceğiniz bir alan. E, ben Mac Mini M dört kullanıyorum. otuz iki gigabayt versiyonu. Biraz hızlı bitmesini istiyorum. Bunu daha sonradan değiştirebiliyorsunuz. Statik bir seçenek değil. O yüzden hızlı bitmesini istediğim için yirmi dört gigabaytlık bir RAM miktarı ayırıyorum. Burada da C P U çekirdeklerini seçiyorsunuz. Kaç çekirdek şeklinde. Bende on çekirdek vardı yanlış hatırlamıyorsam. sekiz yazalım buraya. Bunları daha sonradan değiştirebildiğiniz için kurulumun hızlı bitmesi adına e, mümkün olduğunca yüksek vermenizi öneririm ben. Kurulumdan sonrasında eğer istiyorsanız düşürebilirsiniz ya da sanal bilgisayarı zaten çalıştırmadığınızda herhangi bir bellek veya hafıza işlemci kullanmayacaktır. Continue diyelim, devam edelim. Burada da e, ne kadar hafıza ayıracağım diye soruyor. Ne kadar depolama alanı ayırmam gerekiyor diye soruyor. altmış dört gigabayt standart geliyor. Program altmış dört gigabayt olarak getiriyor karşımıza. Burayı mümkün olduğunca fazla yapmanızı öneririm. E, tabii yine kullanım amacınıza göre değişir. Ben şimdilik test amaçlı yaptığımız için altmış dörtte bırakacağım. E, siz daha fazla da yapabilirsiniz. İlerledim.
Tekrar ilerledim. Ee, sanal bilgisayara bir isim verebilirsiniz isterseniz. Ben bunu değiştirmeyeceğim şu anda. İniyorum aşağıya doğru. Herhangi bir seçenek yok. Hemen e, buradaki tiki işaretleyelim. Kaydet dediğimizde ayarlar açılsın karşımıza. Kaydete bastım. Evet, yine genel bilgiler yer alıyor. Sanal bilgisayarın ikonu nasıl olsun, işte ismi ne olsun gibi herhangi bir notunuz varsa buraya yazabiliyorsunuz. Aşağı inelim. Burada az önce yapmış olduğumuz seçimler var. Şuradaki Force Multicore'u işaretlemenizi öneririm. Emülatörün e, hızını arttıran bir seçenek bu. E, Force Multicore'u açıyoruz daha hızlı çalışması için. İlerleyelim. Lokal zamanı kullansın istiyorum. O yüzden şu seçeneği işaretledim. İlerleyelim. Burada herhangi bir şey yok. Yine ilerleyebiliriz. İlerleyelim. Eğer U S B paylaşmak istiyorsanız bunu işaretleyebilirsiniz. İlerledim. Buranın işaretli olması önemli arkadaşlar. Çünkü e, formatı, yani kurulumu yaptıktan sonra driverları yüklememiz için gerekli olacak. O yüzden e, şu tik mutlaka işaretli olsun. İlerledim tekrar. Bakıyorum. İlerledik. Burada da bir şey yok. Evet, şu anda bütün ayarları gözden geçirmiş durumdayız. Kaydete basıyorum. Kaydete bastığımda gördüğünüz gibi az önce yapmış olduğum sanal bilgisayar oluşturuldu. Hemen bunu açalım. Çalıştır dedik. Çalıştır dediğimizde normal bir bilgisayar gibi çalışıyor ve bir e, tuşa basmamızı istiyor. Hemen klavyeden boşluk tuşuna bastım. Herhangi bir tuşa basabilirsiniz burada, fark etmez. Şöyle büyütelim de. RAM ve işlemci miktarını arkadaşlar ne kadar fazla seçerseniz o kadar hızlı bu ekranlar gelecektir. Burada zaten seçebileceğimiz farklı bir seçenek yok Türkçe'ye dair. O yüzden ilerliyoruz. Install dedim. Kurulumu çok kolay arkadaşlar. Genel olarak yani ilerle ilerle şeklinde devam edeceğiz. Ayırmış olduğunuz bellek miktarına göre, işlemci miktarına göre buradaki hız değişecektir.
Evet, şu anda karşımıza seçenekler çıktı. Benim gibi böyle birden fazla paketin olduğu bir I S O dosyası indirirseniz burada seçim yapmanız gereken kısımlar Desktop Experience şeklinde belirtilmiş olan kısımlar. Bunlardan bir tanesini seçerseniz eğer herhangi bir problem olmadan masaüstü arayüzlü bir deneyim yaşayabilirsiniz. Evet, standardı seçiyorum. Desktop Experience. İlerledim. Kabul ediyorum, ilerliyorum. Ee, şöyle yapalım. Alttakini seçtiğimizde karşımıza zaten burada ayırmış olduğumuz bellek miktarı altmış dört gigabaytlık bir depolama alanı ayırmıştık. Ee, bu geliyor. İleri dedik. Evet, şu anda yükleme başladı arkadaşlar. Bilgisayarınızın hızına göre değişebilir süreceği zaman. Evet, yüklemeye başladı şu anda. Yükledikten sonra devam ettireceğim videoyu. Evet, yüklememiz tamamlandı. Şu anda bitirmesini bekliyoruz. Evet, yükleme bitti. Şu anda restart atıyor. Evet, şu an yükleme tamamlandığı için herhangi bir tuşa basmadım. Yukarıda yine bir tuşa basmamı istiyordu. Yazı vardı. Bekliyoruz şu an bilgisayarımızın açılmasını. Evet, sanırım dondu. Şöyle durduralım, tekrar başlatalım. Evet, açılmasını bekliyoruz. Açıldıktan sonra hemen driverları yükleyeceğiz. Daha sonrasında da bunu S S D'ye nasıl taşıyacağız onu anlatacağım. Evet, şu an ilk açılış olduğu için biraz bekletiyor. Yavaş açılıyor bayağı.
Evet, bir iki kere restart attı. Ee, bazı güncellemeler yaptı. Buraları bekletmemek için sizi durdurdum videoyu. Çok uzun sürmedi ama açılması. Birkaç dakika sürdü. Evet, burada bir admin şifresi oluşturmamızı istiyor bizden. Ben şifreme şifre bir yazacağım. Bakalım ama Türkçe karakterleri tabi almıyor. O yüzden İngilizce yazalım. Password bir diyelim. Evet, şifremi bu şekilde oluşturdum. Görüyorsunuz siz de. Finish dedik. Evet, şimdi benden C T R L Alt T T'ye basmamı istiyor. C T R L Alt T T yapalım. C T R L ve Alt'a bastığınızda aynı anda şu anda mesela fareyi hareket ettirmeye çalışıyorum ama sanal bilgisayarın penceresinin dışına çıkmıyor kesinlikle. C T R L ve Alt'a tekrar basarsam görüyorsunuz şu yukarıdaki ibare gitti. Bakın tekrar basıyorum, geldi. Şu an bastım, gitti. C T R L ve Alt tuşuna bastığınızda fareyi böyle özgürce hareket ettirebiliyorsunuz sanal bilgisayar dışında. Hemen az önce oluşturduğumuz şifremizi girelim. Password bir olarak. Evet, şu anda Windows'u yükledik ve çalıştırdık. Açılsın, kendine gelsin biraz. Server Manager'ın açılması lazım. Onu bekliyoruz. Evet, interneti gördü direkt olarak. Yes diyelim. Evet, Server Manager açıldı. Kapatalım. Şimdi hemen hızlıca driver'ları yükleyeceğiz. Şuydu sanırım. Install Windows Guest Tools diyor. Buna tıkladık. Ee, bilgisayarıma gelip bakmak istiyorum. Evet, bu Windows'un sanırım C D'si, I S O'su. Evet, Windows. Bunu çıkartalım. Hemen tekrar tıklayalım.
Evet, az önce buradan C D'yi çıkarttık ama bilgisayarımdan şuradan. Ee, ama U T M'den çıkartmamışız. O yüzden driverların olduğu tool'u kullanamamışız. U T M'den çıkartmak için U T M'in kendi ana penceresine gelip bilgisayarı seçiyoruz. Daha sonrasında aşağıda şurada C D D V D diyor. Ee, buraya tıklayıp Clear'e basıyoruz. Clear'e bastığımızda az önce seçmiş olduğumuz Windows I S O'su, I S O dosyası kalkacak buradan. Evet, şu an kalktı. Şimdi tekrar sanal bilgisayarımıza gelip pencerenin sağ üst köşesindeki Drive Image Options'a basıp ardından da Install Windows Guest Tools'a tıklıyoruz. Buna tıkladığımızda otomatik olarak buraya bir C D takacak. Evet, taktı. Tıklayalım. Dosya olarak açalım. Şu olması lazım. Çift tıklayalım. Evet, next next deyip kuruyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu arada, e, çok aşırı, e, bir kasma yok. Normal diyebileceğimiz seviyede. Yani, e, genel işlerinizi halledebileceğiniz seviyede güzel bir emülatör yapmışlar. Tabi görüntü şu anda, e, gördüğünüz gibi yarım ekran gibi. Birazdan bu, e, driverları yükleyince bu biraz düzelecek. Daha sonrasında da ayar yaparak tabi kalan kısmı düzeltiyorsunuz. Bekliyoruz kurulmasını. Buralarda geçiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kayıt kapandığı için Guest Tools yüklendikten sonrasını çekemedim. Guest Tools setup'ının sonuna doğru zaten ekranda değişikliği göreceksiniz. Çözünürlük yerine oturacaktır driver yüklendiği için. E, sonrasında yükledikten sonra bir kere sanal bilgisayarınıza restart attıktan sonra Windows'u sorunsuz bir şekilde kullanabilirsiniz. Tabii kayıt kapandığından ötürü S S D'ye sanal bilgisayarı taşıma, dahili hafızada yer kaplamaması için taşıma kısmını, e, çekemedim. Bir sonraki videoda çekeceğim bunu. E, zaten çok kısa bir işlem. Kaydın kapandığını arkadaşlar fark etmedim. Fark etmediğim için de, e, sanal bilgisayarı sildim.
Zaten size göstermek için yüklemiştim sadece. Dolayısıyla e, tekrar yeni bir e, sanal bilgisayar kuruyorum şu anda. E, kurduktan sonra da e, S S D'ye nasıl atarız buradaki depolama alanını, nasıl dahili depolamadan e, çıkartırız ve S S D üzerinden kullanırız. E, bununla ilgili kısa bir video çekeceğim. Zaten çok kısa bir işlem bu işlem. E, onun dışında farklı e, eklenecek herhangi bir konu yok bununla alakalı. E, istediğiniz kadar Windows kurabilirsiniz U T M ile. Sadece Windows değil, farklı işletim sistemleri de kurabilirsiniz. Zaten şu artıya basıp daha sonrasında prebuilt'leri gör dediğinizde burada birçok farklı işletim sisteminin hazır e, dosyaları, ayarları vesaire bulunuyor. E, burada burayı da inceleyebilirsiniz. E, teşekkür ediyorum izlemiş olduğunuz için. E, yorumlarda eğer varsa e, yapamadığınız herhangi bir konu, karşılaşmış olduğunuz herhangi bir hata paylaşırsanız eğer elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. İyi akşamlar. Kolay gelsin herkese.